Merhaba çocuklar. Bugün 7. sınıflar din dersinin ikinci ünitesiyle karşınızdayız. İkinci ünitede hac ibadetini, umre, kurban kesme ve Hazreti İsmail konularını işleyeceğiz. Öncelikle Instagram'dan bizi takip etmeyi, YouTube'dan abone olmayı unutmayalım. Şimdi hac ibadetine bakalım hızlıca. Hac ibadeti imkanı olan Müslümanların Zilhicce ayında, ne zaman? Zilhicce ayında ihrama girerek, Arafat'ta vakfe yaparak ve Kabe'yi tavaf ederek yaptıkları farz bir ibadettir. Farz bir ibadet ne demek? Yani Allah'ın açık ve net bir şekilde emrettiği şeye biz farz diyoruz. Gücü yetenin bir Müslümanın bu ibadeti yapması onun için farzdır. Ali İmran suresi 97. ayette Yüce Allah buyuruyor ki, gitmeye gücü yetenin o evi yani Kabe'yi ziyaret etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Yoluna gücü yetenlerin o evi hac etmesi Allah'ın insanlar üzerinde bir hakkıdır. Kim inkar ederse bilmelidir ki Allah bütün alemlerden müstağnidir. Yani hac ibadeti burada birazdan işleyeceğimiz, altını çizeceğimiz şartları yerine getiren, sağlayabilen insanlar üzerinde farzdır. Yani dinen zorunludur o insan için. Hac ibadeti Hz. Adem zamanından başladığı belirtilmiştir. Hac ibadeti Hz. Adem'den Hz. Muhammed'e kadar bütün peygamberler döneminde, yani tam olarak günümüzdeki şekliyle olmasa bile bütün peygamberler Kabe'yi ziyaret etmişlerdir. Hicretin 9. yılında Müslümanlara farz kılındı. Tekrar söylüyoruz. Farz kılındı. Farz kılındı. Tekrar dikkat çekmek istiyorum buraya. Yani gücü yeten Müslümanların bunu hayatında, ömründe bir kere yapması Allah'ın onlara bir emridir. Bir hadisle de haccın önemine bakalım hemen. Peygamber Efendimiz bir hadisinde İslam dini 5 esas üzerine kurulmuştur. Allah'tan başka ilah olmadığına ve Muhammed'in Allah'ın Resulü olduğuna şehadet etmek, namaz kılmak, zekat vermek, Ramazan orucunu tutmak ve hacca gitmek. Yani hacca gitmek İslam'ın şartlarından biriymiş. Evet, şimdi de haccın faydalarına bakalım. Yani bir insan hacca gittiğinde haccın bu insana ne gibi bir faydası olacakmış? Bunlara hemen bir göz atalım. Evet, Müslümanların manevi duyguları daha da güçlenir. Yani gidip o kutsal yerleri görmek, insanlarla tanışmak, orada o ortamda bulunmak, o havayı solumak insanların manevi duygularını güçlendiriyormuş. Müslüman ömrünü nasıl geçirdiğini, Allah'a nasıl bir kul olduğunun muhasebesini yapar. Yani oraya gittiğinde, Allah'ın evini ziyaret ettiğinde orada yani şu ana kadar geçen ömrünü bir sorgular. Ben nasıl bir ömür yaşadım, nasıl bir hayat geçirdim diye kendini sorgular.
Daha iyi bir kul olmak için Allah'a söz verir. Zaten hacca gitmenin asıl manası budur. Yani oraya gittikten sonra tövbe etmek gerekiyor. Yani aslında bir nevi Allah'a söz vermektir. Bu yüzden de daha iyi bir kul olmak için Allah'a söz verir ve bu gayrette bulunmaya çalışır. Hacca gitmenin faydalarından biri de zararlı alışkanlık ve kötü davranışları terk etmektir. Hacca giden kişi hesaba çekilmeden önce orada kendi kendini hesaba çekerek nefis muhasebesini yapar. Yani yine az önceki maddeyle benzer bir ifade var burada. İnsan kendi hayatını sorgular, kendini bir sorgular, ömrünü nasıl geçirdiğini sorgular. Bu da haccın faydalarından biridir. Ölmeden önce ölümün hazırlığını yaparlar. Arafat'a toplanıp bir müddet beklerler. Birazdan haccın yapılışını işlediğimizde göreceksiniz ki Arafat'ta insanlar tıpkı mahşer meydanındaki gibi toplanıp beklerler. Bu durum mahşer meydanını çağrıştırır. Hacda Müslüman erkekler tek tip beyaz ihram kıyafetlerini giyerler. Dikişsiz bu kumaşlar Müslümanlara kefen bezini hatırlatır. Yani Müslümanların hac yaparken ihrama girmesi, o giydikleri kıyafet onlara kefeni hatırlatır. Yine haccın insana faydalarından biri de kul hakkı bilincini kazandırır, hoşgörü ortamı oluşturur, dünyevi imkanların geçici olduğunu hatırlatır. Peki kim hacca gitmelidir? Hac kimlere farzdır? Hac kimlere emredilmiştir? Bunlara bakalım. Hac kimlere farzdır? Bakın bu önemli. Yani öyle herkesin gitmesi gereken, herkesin yapması gereken bir ibadet değildir. Belli şartları sağlamak gerekiyor. Bu şartları sağlayan Müslümanların yapması gereken bir ibadettir. Öncelikle hacca gitmek için taşımamız gereken birinci şart Müslüman olmak. Yani Allah'a iman etmiş insanlara, akıl sahibi, yani henüz çocuk olan veya aklını yitirmiş insanlara diyelim, onlara farz değildir. Akıllı olmak, ergenlik çağına ulaşmış, yani henüz çocuk yaşında olanlara farz değildir. Özgürlüğü kısıtlanmamış, yani esir düşmüş olabilir, köle olabilir, savaşta esir düşmüş olabilir. Bu tarz insanlara farz değildir. Özgürlüğü kısıtlanmamış ya da hapse düşmüş olabilir. Bu tarz insanlara farz değildir. Vücutça sağlıklı ve maddi imkanı yeterli olan kişilere farzdır. Vücutça sağlıklı, maddi imkanı yeterli olan kişilere farzdır. Dedik, bu da haccın faydalarıydı. Şimdi çocuklar sizlerle haccın farzlarını işleyeceğiz. Haccın farzları ne demek? Yani hacca giden bir insanın muhakkak yapması gereken şeyleri ele alacağız. Hacca giden bir insanın muhakkak yapması gereken şeyleri ele alacağız. Öncelikle ihram. İhramın iki anlamı var. İlk anlamı, ihram mikat denilen yerde giyilen dikişsiz beyaz kıyafettir ve hac ibadetinin başlangıcını gösterir. Yani ihram Hem burada görselde gördüğünüz gibi buradaki kıyafette beyaz kıyafettir. Aynı zamanda da haccın başlandığını gösteren belli yasakların başlamasında ifade eder. Yani ihramın iki anlamı var. Hacca giden bir insan yapması gereken, kesinlikle yapması gereken 3 farz vardır. İhram, Arafat'ta vakfe, tavaf. Şimdi ihrama dedik ki ihram mikat denilen yerde giyilen dikişsiz beyaz kıyafettir ve hac ibadetinin başlangıcını gösterir. Hac ve umreye giden kişi bazı helal davranışlardan uzak durmaya söz vererek ihrama girer. Yani ihramın bir anlamı buradaki beyaz kıyafetken diğeri ise bazı normalde helal olan bazı davranışları kendisine yasaklamasına ihram deniliyormuş. Şimdi ihramın yasakları bir kenarda dursun, burada duruyor. Biz diğer farzlarına baktıktan sonra ihrama giren bir kişinin yapmaması gereken durumlara daha sonra değineceğiz. Ya da hatta direkt değinelim. Evet yavrum buraya bak. Uyuma. Uyuma. Dikkatin dağılıyor. Sonra konuyu kaçırıyorsun. İhrama giren bir Müslümanın yapması yasak olan, normalde helal olan ama ihramdayken haram olan, yapması yasak olan davranışlar nelermiş bir bakalım. Öncelikle mikat denilen sınıra geldikten sonra abdest alıp kıyafetini giydikten sonra bazı davranışlar artık ona yasaktır. Bunların başında saç sakal tıraş olma, bıyıkları kesmek. Ondan sonra vücudun diğer kısımlarındaki kılları koparmak, tırnak kesmek, koku sürmek, avlanmak, yani herhangi bir şeye zarar vermek, hayvanlara, bitkilere zarar vermek, koparmak, birileriyle tartışmak veya onlara zarar vermek. İhramlıyken bunlar yasaktır. Mikat sınırına girdikten sonra beyaz ihram kıyafeti giyildikten sonra normalde helal olan bu davranışlar artık Müslümanlara haramdır. İhram bitene kadar, ihramdan çıkana kadar bu davranışlardan muhakkak uzak durması gerekiyor. Şimdi gelelim Arafat'ta vakfe. Vakfe ne demekmiş? Vakfe bir yerde kısa süreli bulunmak ya da durmak anlamına geliyormuş. Vakfenin anlamı. Peki Arafat'ta vakfe ne demek? Arafat dediğimiz tepede Müslümanların vakfenin, yani Zilhicce ayının 9. günü öğle vaktinden bayramın ilk günü tan yeri ağarıncaya kadar beklemesine yavrum vakfe diyoruz. Arafat'ta vakfedir. Arafat'ta vakfenin önemini Peygamber Efendimiz bir hadisinde şöyle vurgulamıştır. Hac Arafat'tır. Yani Arafat'ta beklemek bizim için hacdaki en önemli şeylerden biridir. Zaten haccın 3 farzından biridir kendisi. Vakfenin ne zaman yapılıyormuş? Zilhicce ayının 9. gününde, yani Kurban Bayramı'ndan bir gün önce Arefe günü öğle vaktinden bayramın ilk günü, yani bayramın birinci günü tan yeri ağarıncaya kadar beklenmesine Arafat'ta vakfe diyoruz.
Evet, biraz heyecan yaptım sanırım. Nefesim yetmedi. O yüzden biraz da yavaşlayarak video uzamasın diye hızlı hızlı anlatmaya çalışıyordum ama sanırım uzun bir video olacak. Tavaf. Şimdi gelelim haccın 3. farzı tavafa. Tavaf ne demekmiş? Tavaf, Hacerül Esved'in bulunduğu, şu yaklaşık olarak şurada bulunuyor. Köşeden başlayarak Kabe'nin etrafında sola dönerek şu şekilde 7 kez dolaşmaktır. Kabe'nin etrafını 7 kez dolaşmaya tavaf diyoruz. Hacerül Esved'in bulunduğu yaklaşık olarak şuradan köşeden başlayarak Kabe'nin etrafında sola dönerek 7 kez dolaşmaktır. Buna yani bir şey de diyebiliriz. Saat yönünün tersi şeklinde de aklınıza kalması için diyebiliriz. Kabe'nin etrafını 7 kez dolanmak tavaftır. Ama bu 7 turdan her bir tur ise şavt olarak adlandırılır. Yani 7 şavt eşittir bir tavaf. Evet, haccın farzlarını da öğrendiysek hacla ilgili kavramlara. Şimdi hacla ilgili kavramları öğreneceğiz. Hacla ilgili kavramlardan sonra ise haccın yapılışı, hacla ilgili kavramlar ve hacla ilgili mekanları öğreneceğiz. Ondan sonra ise haccın yapılışını beraber göreceğiz. Hacla ilgili bilmemiz gereken kavramlar. Az önce ihrama değinmiştik. İhram ne demekti? İhram, mikat denilen yerde giyilen dikişsiz beyaz kıyafettir dedik. Hac ibadetinin başlangıcını gösterir. Hac ve umreye giden kişi bazı helal davranışlardan uzak durmaya söz vererek ihrama girer. Sevgili çocuklar, şuna dikkat edelim. İhramın iki anlamı var. Birincisi şu beyaz kıyafettir. İkincisi ise normalde helal olan bazı davranışların haram kılınmasına ihram diyoruz. Bir diğer kavramımız ise tavaf. Yine haccın farzlarından biriydi. Hacerül Esved'in bulunduğu köşeden başlayarak Kabe'yi 7 kez dolanmaya tavaf diyorduk. 7 kez de 7 kez dönüyoruz ya, bu dönüşlerin her birine ise şavt diyoruz. 7 şavt eşittir bir tavaf. Bir sonraki kavramımız ise say kavramı. Merve isimli iki tepe, Merve ve Safa adı verilen iki, burada eksik yazmışım. Merve ve Safa isimli iki tepe arasında toplam 7 defa gidip gelmeye denir. Burada ne yapacağız? Safa ve Merve isimli iki tepe arasında 4 gidiş 3 dönüş olmak üzere 7 defa gidip gelmeye, hızlı yürümeye ne diyormuşuz? Say adı veriliyormuş. Vakfe. Vakfe hatırlarsanız vakfe yapmak, Arafat'ta vakfe yapmak haccın 3 farzından biriydi. Tekrar unutmayın diye tekrar hatırlatıyorum. Haccın farzları ihrama girmek, tavaf yapmak ve Arafat'ta vakfe yapmak hac ibadetinin 3 farzı idi. Geldik şimdi vakfe. Vakfe bir yerde kısa süreli bulunmak ya da durmak anlamına geliyordu. Peygamber Efendimiz vakfenin önemini şöyle çekmişti. Arafat'ta vakfe beklemenin önemini. Hac Arafat'tır. Yani olmazsa olmazımızdır.
Zemzem. Zemzem hepinizin az çok bildiği, duyduğu bir kavramdır. Hz. İbrahim'in eşi Hz. Hacer ile oğulları Hz. İsmail'i Mekke'ye bıraktığında Allah tarafından onlara ikram olarak verilen ve Kabe'nin yanında bulunan kaynak suyuna Zemzem denir. Yaklaşık olarak Safa ve Merve arasında bulunan bir yerde bulunur. Hacerül Esved ise tavaf konusunu anlatırken demiştim. Kabe'nin sol köşesinde bulunan ve başlangıç yerini göstermek üzere Kabe'nin güneydoğu köşesinde bulunan oldukça parlak siyah taşa Hacerül Esved denilir. Evet, hac ile ilgili kavramları öğrendiysek şimdi hac ile mekanlar konusuna hızlıca geçelim. Evet, oğlum, çocuğum buraya bak, buraya buraya. Uyuma. Kabe, diğer adı Beytullah olan Mekke'deki Mescid-i Haram'ın ortasında bulunan kutsal binadır. Kabe neymiş? Mescid-i Haram dediğimiz alanın ortasında bulunan bina, kutsal binaya Kabe adı verilir. Kabe'nin diğer adı neymiş? Beytullah, Allah'ın evi anlamına geliyormuş. Yeryüzünde Allah'a ibadet etmek için yapılan ilk mabetmiş. Yeryüzünde Allah'a ibadet etmek amacıyla inşa edilen ilk mabet. Hz. İbrahim ve oğlu Hz. İsmail tarafından yapılmıştır. Müslümanların kıblesidir. Bizim ilk kıblemiz Mescid-i Aksa, günümüzdeki kıblemiz ise Kabe'dir. Safa ve Merve. Az önce bir önceki konuda değinmiştik buna sayı anlatırken. Kabe'nin doğusunda kalan hac ve umre yapan hacıların sayı ibadetlerini yaptıkları küçük tepelerden birine Safa, ötekine Merve denilir. Buranın arasında gidip gelmeye ise say ibadeti, say olarak adlandırılıyordu. 4 gidiş, 3 geliş olmak üzere yapılıyordu. Gelelim bir diğer kavramımıza, Müzdelife. Müzdelife, Arafat Dağı ile Mina arasında kalan bölgedir. Hacı adayları Arafat'ta vakfeden sonra geceyi burada geçirir. Şeytan taşlamak için taş toplarlar. Yani Arafat'ta vakfe yaptıktan sonra Müzdelife'ye geçiyoruz. Mina'da ise Mina ne demekmiş? Müzdelife ile Mekke'yi birbirine bağlayan bir coğrafi alandır. Hacılar buradan kurban vazifesini icra ederler ve cemre olarak bilinen taş atma görevini gerçekleştirirler. Son olarak Arafat kavramını da hızlıca işleyelim ve hacın yapılışına geçelim. Arafat Mekke'nin doğusunda bulunan hacı adaylarının Arife günü, yani Zilhicce ayının 9. günü, yani Arife bayramdan bir gün önce toplanıp vakfe yaptıkları alanın adıdır. Arafat'ta vakfe yapmak haccın farzlarından biridir. Herhalde bir 10 defa bu cümleyi tekrar ettim. Çünkü oldukça önemli bizim için.
Evet arkadaşlar, çocuklar, üstün zekalı yavrular, buraya bakalım. Buraya bakalım hızlıca. Hacca giden bir insanın sırayla yapması gereken şeyler nelerdir? Şimdi buna değineceğiz ve haccın yapılışını hep beraber göreceğiz. Hac nasıl yapılıyormuş? Hangi adımlarla yapılıyormuş? Onları sırayla basamak basamak sizlere anlatmaya çalışacağım. Siz de tabii ki yorum yaparak ve kanalımıza abone olarak bizlere destek olmayı unutmayın lütfen. Şimdi hacca giden bir insan ilk olarak mikata gelen hacı adaylar burada abdest alır. Sonra ihram kıyafetleri giyilerek ne yapıyormuş? İhram kıyafetleri giyilerek hac etmeye niyet edilir. Mikat dediğimiz yer Peygamber Efendimizin belirlediği bazı noktalardır. İnsanlar hac ibadetine başlamak için bu noktalardan giriş yaparlar diyelim. Evet, ihram kıyafetleri giyilerek hac etmeye niyet edilir ve hac ibadetine başlanır. Hacca başlandıktan sonra ikinci adım olarak Kabe'ye gidilir. İki rekat namaz kıldıktan sonra Kabe'yi tavaf edilir. Kabe tavaf edilir. Kabe tavaf edilirken de ne yapılır? Onun etrafında dönerken de lebbeyk, Allahümme lebbeyk, lebbeyk la şerike lekel lebbeyk, innel hamde ve innel nimete lekel ve mülke la şerike lek diye dua edilerek Kabe'nin etrafında tavaf gerçekleştirir. Bakın birçok tavaf vardır. Lütfen bunları karıştırmayın. İlk adımda ihram giydikten sonra yapılan ilk tavafa kudüm tavafı adı verilir ve bu sünnettir. Bu bizim için farz değildir. Farz olan ihram kıyafetini giymek. İhram kıyafetimizi giydik. Şimdi Kabe'ye geldik. Namazımızı kıldıktan sonra Kabe'yi tavaf ettik ve bu tavafa kudüm tavafı dedik. Bu sünnettir. Kudüm tavafı yaptıktan sonra hac ibadetinin temel şartı olan Arafat'ta vakfe, yani Kurban Bayramı arifesinde gerçekleştirilen vakfedir. Ne demiştik? Zilhicce ayının 9. günü Arafat'a gidilir. Öğle vaktinden itibaren öğlen vaktinde gidilir. Burada yine nefesim yetmedi. Burada Arafat'ta bir süre beklenilir ve vakfe dediğimiz işlem gerçekleştirilir. Kurban Bayramı arifesinde gerçekleştirilir. Daha sonra Arife gününde Arafat bölgesinde öğle ve ikindi vakit namazları bir araya getirilerek eda edilir. Bu birleştirme ise cemi takdim adı verilir. Ne yaptık? Tekrar başa dönecek olursak ihramı giydik. Kudüm tavafını yaptık. Arafat'ta vakfeyi yaptık. Cemi takdim dediğimiz öğlen ve ikindi namazlarını bir araya getirerek, birleştirerek takdim ettik. Yani kıldık.
Daha sonra ise bir sonraki adımımız güneş battıktan hemen sonra Müzdelife'ye gidiyoruz. Burada da yine vakfe yapacağız. Yani bir süre, bir müddet bekleyeceğiz. Müzdelife'ye gidilir. Akşam ve yatsı namazları burada birleştirilerek cemi tahir edilir. Cemi tahir edilir. Yani akşam ve yatsı namazları birleştirilerek yatsı namazı sağ vaktinde ikisi bir arada kılınır. Müzdelife'de vakfemizi yaptıktan sonra gece Müzdelife'de geçirilir. Bayram sabahı güneş doğmadan önce Müzdelife vakfesi, yani bir müddet burada beklenilir. Şeytan taşlama için küçük taşlar toplanılır ve Mina'ya gidilir. İhrama girdik, kudüm tavafını yaptık, Arafat'ta vakfe yaptık. Arafat'ta vakfe yaparken öğlen ve ikindi namazlarını birleştirerek öğle vaktinde kıldık. Akşam ve yatsıyı birleştirdik. Burada yatsı vaktinde kıldık. Ondan sonra Müzdelife'ye geçtik. Müzdelife vakfesini yaptık. Bir müddet bekledik. Sabah namazına, daha doğrusu güneş doğmadan önce vakfemizi yaptık. Sonra şeytan taşlamak için ne yaptık? Mina'ya geçiyoruz. Bayramın ilk gününde şeytan taşlama yapılır. Kurban vazifesi yerine getirilir ve tıraş olunur. İhramdan çıkılır. Konunun başında söylemiştik. İhramın bazı yasakları vardı. İhram bitirildikten sonra o yasaklar ortadan kalkmış olur. İhramdan çıktıktan sonra son olarak farz olan ziyaret tavafı yerine getirilir. Bakın burada kudüm tavafı vardı. Bu sünnettir. Tabi bunları detaylı bilmenize gerek yok. Hangi sünnet, hangisi sünnetti, hangisi farzı, bunları detaylı olarak bilmenize gerek yok. Sadece Kabe'yi tavaf etmenin farz olduğunu bilmeniz sizin için bu düzeyde yeterli olur. Şeytan taşlama yaptıktan sonra kurbanımızı kestik. Son olarak farzımızı yaptık. Ziyaret tavafı getirilerek hac ibadetimiz gerçekleşmiş, bitmiş oldu. Bu aşamayı yaptıktan sonra Safa ve Merve isimli iki tepe arasında toplam 7 defa gidip gelinerek say ibadeti yapılır. Ve son olarak Peygamber Efendimiz yaptığı bir tavaf daha vardır. Müslümanlar Mekke'den ayrılmadan önce son bir kez Kabe'yi tavaf ederler. Bu tavafa da veda tavafı adı veriliyormuş. Evet çocuklar, Kabe hac ibadetinin yapılışı adım adım bu şekildeydi.